İçin polenlerin uçuştuğu bu dönem çok çok zor geçiyor. Peki bahar alerjisinden kurtulmak mümkün mü? Alerjiye yakalanmamak için ne yapmalı? Şimdi bunu konuşacağız. Çok kıymetli bir konuğum var. Alerji ve klinik immünoloji uzmanı Doçent Doktor Sakine Nazik Bahçecioğlu bizlerle birlikte. Sakine Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Rasim Bey, merhabalar.
Şimdi biz bunun sebeplerini, neler yapılabilir hepsini konuşacağız ama bir yandan da arkadaşlarımız sokağa çıktılar. Elbette yani tahminime göre çok sayıda kişide var bu alerji.
Çok.
Çünkü röportaj yapmak çok da zor olmasa gerek. Çünkü bu tarz durumlarda bu hastalığa veya işte rahatsızlığa maruz kalanları bulmak zordur ama burada sokakta epeyce bir kişinin bu dertten muzdarip olduğunu gördük. Şimdi bir yandan da o röportajları göreceğiz. E, hemen ekrana yansıtacağız. Onları dinleyip bir yandan da e, onlar çünkü aldıkları önlemlerle ilgili bazı ipuçları da vermişler. Belki doğru mu yanlış mı bunu da konuşuruz.
Hı hı.
Başlayalım hemen ekrana vermeye Sakine Hocam'la değerlendirelim.
Tabii.
Merhabalar, bahar alerjiniz var mı?
Evet, e, bahar alerjim var. E, bazen şu mevsim geçişlerinde bana e, bu ağaçlarda oluşan polenlerden dolayı bir hapşırık yaptırıyor.
Burnumda hapşırık, burun akması, gözlerimde kaşıntı, gözlerde kaşıntı oluyor ve çok hapşırtıyor beni. Çok şükür bu sene yağmurlar yağınca rahatladım biraz.
Evet.
<laughs> Bazıları ilaç kullanmak durumunda kalıyorlar ama ben şu an
Şimdi
Hastalarımız da çok güzel anlatmış aslında.
hocam şunu merak ediyorum. Yani bu sadece ağaçlardaki polenlerden mi kaynaklanıyor?
Şimdi birçok polen çeşidi var aslında. Zaten bu polenlerin dağılımı mevsimde değişiyor. Ee, çeşitli polen bültenleri var. Hastalar bulundukları bölgenin polen bültenini takip ederlerse, mesela şu anda tam da e, ağaç poleninin e, vakti. Bu hastamız ağaç poleninden muzdarip muhtemelen.
Evet ki görselde de zaten o bulunduğu yer onun için de tehlikeli biraz.
Evet, aynen öyle, aynen öyle. Ankara Üniversitesi ve Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün ortak bir web sitesi var. Ee, Ankara Polen Bülteni diye. Bu görüntüler Ankara'dan herhalde mi?
E bu yurdun dört bir yanından hocam.
Yok.
Biz yurt genelinden topladık.
Dört bir yandan, okey.
Bütün şehirlerden var.
Tamam, yani mesela orada polen bülteninde şu anda mesela Ankara için ağaç poleni için çok yoğun konsantrasyonda. Ee, çimenler için ise orta konsantrasyonda. İşte e, bundan muhtemelen bir iki ay sonra hububat polenleri açığa çıkacak.
Bu site neydi hocam?
Ee, Ankara Polen Bülteni diye web sitesinden, evet, evet yazdıklarını görebilirler.
Ankara. Ankara Polen Bülteni yazdıklarında görebilirler.
Herkes kendi bulunduğu bölge için web sitesine girip bakabilir zaten. Ee, muhtemelen üç ay dört ay sonra da yabani otlar başlayacak. Hastalar kendi bulundukları bölgelere göre bunu bakabilirler.
Yani biz bahar alerjisi diyoruz ama bu mevsim mevsim hepsi için değişiyor sanırım.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Hastaların şi- şikayetleri zaten genelde e, benzer aylarda olur. Maruz kaldığı polen, duyarlı olduğu polene bağlı olarak. Hasta size çok tipik gelir zaten. Hocam benim İşte Mart'la Haziran ayı arasında, Mayıs'la Ağustos arasında şikayetim oluyor der. Hasta zaten size kendisi hocam benim mevsimsel alerjim var galiba diyerek gelir. Çok tipiktir hastanın.
Yani teşhisi kendisi koyarak yapıyor. Peki o zaman şöyle söyleyelim.
Kesinlikle.
O teşhisi koyabilmek için belirtiyi önce görmemiz gerekiyor ya.
Evet.
Bir belirtilere dikkat edelim. Ne onları etkiliyormuş, neler yaşıyorlarmış.
Tabii.
Onu bir dinleyelim, sonra devam edeceğiz.
Bana kadar ilaç kullanmadım.
Mart başladı mı Haziran yirmiye kadar bu hastalığı çekiyorum. Hem hapşırma hem göz e, sulaması, böyle yani gerçekten epey bir rahatsızlık veriyor bana. Tabii ilaçlar beni biraz teselli ediyor.
Bahar alerjiniz korunmak için ne yapıyorsunuz?
Var. Genel olarak ilaç kullanıyorum ya da maske takıyorum. Polenle karşı alerjim olduğu için. Onun dışında yani dikkat ediyorum.
Evet, yine yönetmenimizden durmasını rica edelim.
Genelde el hijyenine dikkat etmeye çalışıyorum veya çok çarpan.
Şimdi hapşırık var, göz sulanması var. Peki her göz sulanması veya dışarı çıktığında hapşırığa maruz kalan kişi alerjik reaksiyon mu gösteriyordur?
Tabii ki hayır. Şimdi bu hastalar tipik olarak burunda akıntı, kaşıntı, tıkanıklık, hapşuruk, gözde, kulakta, genizde kaşıntı, tat ve koku almada bozuklukla bize gelebiliyorlar.
E bu grip de olabilir ama.
Kesinlikle öyle. Şimdi bu hasta e, size hocam ben beş senedir bunu yaşıyorum diyorsa hasta için de çok kolay, hekim için de çok kolay aslında ayırıcı tanı yapmak. Akla hemen gelir bu hasta alerjik olmasın diye. Ama hasta ilk defa bunu yaşıyorsa, yani hasta e, hocam ben bir haftadır bu şikayetleri yaşıyorum diyorsa, mevsim de çok müsait zaten enfeksiyon geçirmeye. Bu bir enfeksiyöz süreç de olabilir. Bu durumda zaten ayırıcı tanısını yapmak ve tetkikleri yapmak gerekiyor. Eğer bu bir enfeksiyöz süreçse hastanın eşlik eden ateşi, kas eklem ağrıları da olabilir ve enfeksiyöz parametreleri artacak laboratuvarda. Ama eğer bu hasta alerjik bir yakınma ise bizim yapacağımız çok muhteşem bir test, altın standart testimiz deri pirik testinde hastanın, hemen şimdi onu da anlatalım, hastanın alerjilerini göreceğiz.
Nedir hocam o?
Deri pirik testi aslında hekim için de hasta için de müthiş konforlu bir test. Çünkü on beş dakika içinde siz neye karşı alerjiniz var onu görebiliyorsunuz. Alerjide tanıyı koymak çok önemli bu testle ama tanıyı koymanın öne, e, ötesinde tedavi başarısını da artırıyor. Çünkü alerjide neye alerjiniz olduğunu eğer bilirseniz, neyle tetiklendiğinizi bilirseniz, neyle savaştığınızı bilirseniz buna karşı önlem alabilirsiniz.
Belki de hiç haberimiz olmadı bugüne kadar ama herhangi bir ürüne, bir şeye alerjimiz var. O nasıl yapılıyor hocam test?
Şöyle ön kola alerjen solüsyonları damlatılıyor. Daha sonra ufak bir delme suretiyle bu alerjen solüsyonlarının cilde teması arttırılıyor. Ve on beş dakika sonra bu test okunuyor. Yani sizin bu alerjenlere verdiğiniz cevabı okuyoruz. Çok duyarlı, güvenilir, pratik, bizim için altın standart olan bir test. Ama iyi ve deneyimli ellerde altın standart. Mutlaka bir alerjist kontrolünde yapılması gereken bir test. Çünkü çok ufak hatalarla sizi çok yanlış tanılara da götürebilir. Yani siz gereğinden fazla delerseniz ya da gereğinden az delerseniz ya da alerjen solüsyonlarını birbirine çok yakın e, temas ettirirseniz ya da usulünce temizlemezseniz, ne kadar ufak ayrıntılar aslında, Hastada yanlış sonuç olur.
Evet.
Yanlış sonuç yanlış tedaviyi getirir. O yüzden oldukça önemli deneyimli ellerde olması bu işin.
Evet, o zaman izlemeye devam edelim. Bakalım vatandaşlarımız neler söyledi başkaca.
Tabii.
El hijyenine dikkat etmeye çalışıyorum veya çok zorlanırsam maske takıyorum. Ya da eczanede satılan spreylerden kullanmaya çalışıyorum.
Tozda uçuştuğunda gözlerim sulanıyor mesela. Bu yüzden sadece güneş gözlüğüyle sürekli dışarıda dolaşmak zorunda kalıyorum.
Ağaçların polenleri, çiçekleri tabii ki burnumuzdan, gözlerimizden bizi rahatsız ediyor ve bahar nezlesine yakalanabiliyoruz. Ee, ben de tabii e, bahar nezlesi oldum bu yıl. Ee, baharın ilk başlarında. Bunun için e, tabii maske takmamız e, olabilir. Maske takabiliriz. E, ellerimizi, yüzümüzü daha sık yıkayabiliriz.
Evet, yine bekleyelim.
Sıklıkla olmasa da arada bir.
Şimdi neler yapılabilir kısmına bakalım.
Evet.
Yani açıkçası maske cevabı çok fazla ön plana çıkıyor ama yani bizim bir işte koronavirüs salgını sürecinden biraz alerjimiz var maskeye.
Evet.
Yani onu tekrar dönmek istemiyoruz.
Evet, evet. Artık hoşlanmıyoruz.
Evet, hoşlanmıyoruz. Peki bunun dışında ne yapılabilir?
Şimdi şöyle, e, hekim hasta işbirliği çok önemli. O yüzden hakikaten hastalara nasıl korunacaklarını bu polenden iyi anlatmak gerekiyor. Şimdi polenler özellikle sabahın erken saatinde, sabah altı ile dokuz arasında çok yoğun. Mümkünse o saatlerde dışarıya çıkmayalım. Tabii eğer mümkünse. Evet. Ama aktif sosyal çalışma hayatında olan birisi ya da bir öğrenci mutlaka dışarıya çıkacaktır. Dışarıya çıktığı zaman az önceki hastalarımız da kullanmıştı. Mutlaka biz hastalarımıza büyük geniş bir güneş gözlüğü istiyoruz. Çünkü bu güneş gözlüğü bariyer görevi görüyor. Maske çok zorda kalmadıkça önermiyoruz ama e, ilaç tedavisine rağmen yanıt vermeyen hastalarımız burun ve ağzı kapatacak şekilde maske kullanabilir. Bu da bir bariyer ve filtrasyon görevi görecektir. Evi havalandıracaksanız lütfen havalandırmayı biraz daha ileri saatlere erteleyin diyoruz hastaya.
Yani sabah altı ve dokuz arasında polen salınımı fazla olduğu için evi havalandırmıyoruz.
Arasında yapmayalım. Evet. Evet, lütfen.
dokuzdan sonra mümkünse yani.
Aynen. Evet, mümkünse tabii ki. Ve e, rüzgarlı havalarda polen salınımı daha da artar. Bunu da bir ekleyelim. Rüzgarlı havalarda ekstra dikkat gerekiyor yani. E, hastanın sürekli bindiği bir araç varsa e, polen filtresi, klimanın polen filtresi mutlaka değişsin. E, iç ortamda maruz kaldığı bir klima varsa onun düzenli bakımı ve polen filtresi e, mutlaka değişsin. Ve e, az önce hastalarımız da bahsetti. Dışarıdan içeriye geldiğimiz zaman, iç ortama girdiğimiz zaman polenlerden arınmak için elimizi yüzümüzü iyice yıkayalım. Mümkünse, eğer müsaitse kıyafetlerimizi tamamen değiştirmeyi öneriyoruz hastalarımıza.
Evet. Peki şimdi e, ilaçla yapılan tedavilerde dikkat edilmesi gerekenler var mı? Yani benim deneyimlediğim kadarıyla biraz böyle uyku yapma gibi bir durumu da var bu alerjik ilaçların. Genelde gece alınması tavsiye ediliyor.
Evet. Evet.
Orada dikkat edilmesi gerekenler var mı?
Evet. Tabii şimdi şöyle, ilaç tedavisi derken hem ağızdan alınan antihistaminikler hem de burun spreyleri yani nazal steroidler var.
Evet, herkesin çok genel bildiği bir bilgi olarak alerji ilaçları uyku yapar. Yapardı. Yani eskiden, evet, eski nesil ilaçlar.
Evet.
Ama biz şimdi şu anda yeni jenerasyon ilaçları reçete ediyoruz hastalarımıza. Bunların uyku yapma olasılığı daha az. Tabii ki yine yapabilir. Hasta yine bu şikayetle gelirse biz tabii ki ilacını değiştiriyoruz. Çünkü sedasyon, yani uyku bizim istediğimiz bir şey değil. Biz zaten bu hastaları aktif hayata katmak istiyoruz. Yani bu şikayetlerinden kurtarıp aktif hayata rahatça katılmalarını istiyoruz. E, alerji haplarını yine de gece almalarını, nazal steroidleri de sabah akşam sıkıyor hasta. Şimdi alerji hapını alınca hasta çok dramatik bir şekilde bir iki saat içinde çok iyi geldi hocam diyor. Ama nazal steroidi sıkınca rahatlamıyor. Biz bu hastalara, ben poliklinikte mutlaka söylüyorum, lütfen burun spreyinizi kullanmayı bırakmayın diye. Çünkü hastalığın temelinde yatan, patogenezi olan inflamasyonu esas baskılayan şey nazal steroidler.
Yani hekim tavsiyesine dikkat edeceğiz.
Evet.
Çok kısa bir bölümü kaldı. Onu da izleyelim, sonra noktalayacağız hocam.
Sıklıkla olmasa da arada bir olunuyordur tabii. Böyle alerjik durum, işte ne bileyim nezle, hapşurma gibi o tarz. Tedbir olarak vallahi şu an bir şey de yapmıyoruz aslında.
Yok, hiçbir şey yapmadım.
Öksürük. Ondan sonra boğazımızda yanma oluyor. Ee, başka bir şey nasıl diyeyim sana? Ee, burun tıkanıklığı oluyor. Gözlerde hafiften bir yanma oluyor. Kabarıklık, kırmızılık oluyor.
Evet, genelde de bir şey yapmayanın sayısı da bir hayli fazla. Hocam çok teşekkür Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Bize gelsinler, bir şey yapmayarak kalmasınlar.
Yani o tavsiyeyi mutlaka söylüyoruz. Yani bu şikayetleri olanların e, şimdi isim vermeyeyim, arama motorunun doktor olarak o kullanılıyor ya genelde.
Aha.
Ona sormak yerine bence hekime başvurmak daha etkili olur.
Evet, bize gelsinler.
Doçent Doktor Sakine Nazik Bahçecioğlu bize yardımcı oldu. Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
İyi yayınlar.